Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sunar.
Fight Digitale'de S Sport Plus'ın sunduğu bire bire hoş geldiniz bir kez daha değerli dövüş sporu severler. İlk program geride kaldı. İzlenmeler gayet iyi. Abone olursanız seviniriz. Hatırlatmayla başlayalım çünkü 100 bine çok az kaldı. Likelamayı da unutmayın diyelim. Yorumları da ve soruları da gelecek programlar için aşağıya bekliyoruz. Hemen hatırlatmamızla başlıyoruz. Programımıza S Sport Plus sponsor. Türkiye'de dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus, Fight Digital kanalımızın da ana sponsoru. Dünyada bu kadar önemli dövüş organizasyonunu bir arada yayınlayan bir yayıncı bulmak zor. S Sport Plus 2018'de kurulduğundan beri başta boks ve MMA olmak üzere pek çok önemli dövüş organizasyonunu Türk spor severleriyle buluşturdu ve buluşturmaya devam ediyor. S Sport Plus'ta UFC gecelerinin yanı sıra PFL, Bellator, Cage Warriors dövüş kartlarını, Frank Warren boks gecelerini ve diğer önemli boks maçlarını da izleyebilirsiniz. Canlı yayını kaçırdıysanız tekrar izle özelliğiyle tüm içerikleri uygulama içerisinde arayarak bulabilir ve tekrar tekrar izleyebilirsiniz. S Sport Plus'ta şimdi Knockout kampanya koduyla sportplus.com üzerinden ilk ay sadece 29.99 olacak. Üyeliğinizi hemen başlatabilirsiniz diyerek hatırlatmamızı yapalım ve hemen konularımıza geçelim. Kerem.
Evet abi, ilk konumuz aslında bir izleyici sorusu değil ama bizim için çok önemli ve güzel bir gelişme. Haftaya Suudi Arabistan kartı olacak UFC'de tabii ki ama siz onu yerinden anlatacaksınız.
Ya harika oldu. Bizden bir haberle başlıyoruz. UFC Suudi Arabistan kartında olacağız. S Sport Plus'la yerinden yayın yapacağız. Yerinden anlatım yapacağız. Türkiye televizyonları tarihinde bir ilk. Türkiye medyası tarihinde bir ilk olacak. Bir UFC eventi ilk kez yerinden anlatılacak. Daha önce gitmiştik Abu Dhabi'ye. Doğan, Arda ve Recep gitmişti. Ertesi yıl ben gitmiştim. Röportajlar yapmıştım. Ama yerinden anlatım kısmet olmamıştı diyelim. Bu kartaymış. Suudi Arabistan'da da Khamzat Chimaev ve Robert Whittaker olacaklar. Harika bir kart. Aslında Mart'ta yapılacaktı. Kart beğenilmediği için tabii bu aya Haziran'a atıldı. İyi de oldu ve orada yer alacağız. Dediğim gibi bir ilk gerçekleşecek. İlk kez bir UFC eventini yerinde anlatacağız. Dövüşçülerle röportajlar olacak. Başta Khamzat Chimaev olmak üzere Robert Whittaker, Volkan Özdemir orada yine Şara ülkemizde büyük ilgi görüyor. Şara'yla röportaj yapacağız. Kelvin Gastelum, planladığımız röportajlar bunlar. Khamzat'la Abu Dhabi'de yapacaktık. Yapamadık. Khamzat hakikaten bir süper yıldız. Onunla daha toplu bir şekilde ESPN Brezilya ve RNC ile Fransa'dan yapmıştık. Ama bu kez yapacağımızı umuyoruz diyelim. Khamzat Chimaev'le birebir röportaj yoksa yaptık tabii ki. Sport Plus hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Çok fazla içerik olacak gelecek hafta. Suudi Arabistan kartı ile ilgili. Aynı zamanda Fight Digital'den de bağlanacağız Suudi Arabistan'dan. Ben Recep Mert'le maçı anlatacağız. Recep sonradan gelecek. İki program yapmayı düşünüyoruz. O programları da kaçırmayın. İlginizi, alakanızı da göstermenizi rica edelim. Like'larla, yorumlarla. Tarihi bir hafta olacak Türkiye MMA için. İlk kez bir UFC eventi yerinden anlatılacak.
Evet, şimdiden çok heyecanlandık diyebiliriz.
Ben de. Tek korkutan şey sıcak beni.
Bir de Haziran ayı olması aslında.
<laughs> Evet.
Bir sonraki konumuza geçelim abi. Gelen sorularda tabii hep çok merak edilen bir konu. MMA'de güreş. Yani en dominant sistem bu gibi gözüküyor. Özellikle mesela İslam Makhachev'in de kazandığı son maçla beraber. Bir izleyici sorusu da okuyayım. Mehmet Bey'in bir sorusu var. MMA'de en etkili branş güreş midir diye sormuş. Bu sorudan da yola çıkarak genel olarak nasıl yorumluyorsun?
Yani güreşle ilgili çok fazla soru vardı. Hani tepki gösteren sorular da vardı. Hani güreş MMA'in zevkini azalttı gibi. Yani hepsini bir araya toplayarak belki de bir yanıt vermek lazım. Yani en etkili güreş mi? Bence de öyle. Ama tabii ki güreşte de seviyeler var. Hani bir genelleme yaparak konuşmak gerekirse hani güreş sporu, işte Muay Thai, kickbox, hani striking, vuruşlar temelli sporlar, boks, hani bunları bir şekilde karşılaştırdığımızda şu anda uzun zamandır aslında en etkili güreş duruyor. Güreşin neden etkili olduğu? Çünkü güreş söz konusu olduğunda maçın nerede geçeceğini belirliyorsunuz. Yani buna karar verebiliyorsunuz. Yerde mi geçecek, ayakta mı geçecek? Hani bir striker'ın buna karar vermesi kolay değil. Hani güreşçi buna karar verebiliyor ama. Dolayısıyla yani maç başlamadan, gene söyleyeyim, genelleme yaparak konuşuyorum. Maç başlamadan bir avantajı oluyor. Güreş temelli gelen. Yoksa hepsi MMA dövüşçüsü tabii. Modern MMA'de pek çok disipline az ya da çok hakim olmanız lazım ama güreş temelli olanlar buna karar verebiliyorlar. Aynı zamanda güreşte tabii çok uzun yıllar antrenman yapıyorlar. Bir rahatlama anı yok. Ofansif bir spor. Hani güreş müsabakalarını izleyenler bilirler. Sürekli bir atak var. Sürekli bir deneme var. Yani dolayısıyla bu ofansif yapısı da bence MMA'ye uyuyor. Aynı zamanda güreşçiler sürekli maç yapıyorlar kariyerlerinde. İşte kolej, Amerika'daki kolej olsun, diğer işte olimpik seviyedeki güreşçiler olsun. Sürekli müsabaka yapıyorlar. Bu da onları dinamik kılıyor. Aynı zamanda kilo kesme süreçlerine çok hakimler. Sürekli kilo kesme süreçleri içerisindeler. Bunlar da MMA'ye geçişte onlara organik bir geçiş şansı tanıyor. Güreşin böyle bir avantajı da var. Hani rekabetçi yapısı da gene MMA'de bir avantaj sağlıyor. Hani diğer sporlarda da var ama güreşte bunlar çok yoğun bir şekilde var. Ve tabii çok tartışılan bir mevzu, MMA kuralları da güreşe yarıyor aynı zamanda. Yani çünkü kontrol temelli bir spor olduğu için güreş, yani rakibi kontrol etmek üzerine olduğu için hakemlerin gözünde siz puanı alabiliyorsunuz, round'u alabiliyorsunuz. İyi bir güreşçi istediği şekilde kontrol edebiliyor. Belki çok hasar yaratmasa bile o kontrol bile hakemlerin gözüne girebiliyor. Yani puanlamada da bir avantaj yaratıyor güreşçilere. Yani BJJ'ciler mesela, hani bir örnek olarak söyleyeyim. Jiu-Jitsu'cular hani guard çekmeyi de tercih edebilirler. Ama sırtı yerde olmak MMA'de bir dezavantaj. Yani üstte olanı bir avantajlı görebiliyor puanlamayı yapanlar. Ve yerde kontrol algısı bir algı yaratıyor tabii ki. Karşısındaki rakip özellikle bir vuruşlar temelli bir rakipse, yani yere alınacak mıyım? Yerde işte tutulacak mıyım? Bir takedown geliyor mu? Düşünceleri bence rakipte de bir korku yaratıyor, bir endişe yaratıyor. Bu da bir avantaj sağlıyor güreşçilere. Yani psikolojik olarak hiçbir şey olmasa psikolojik olarak bir avantaj sağlıyor. Hani Dustin İslam maçını hatırlayalım. Hani Dustin'in maç içerisindeki rolünü hep İslam'ın güreşi üzerinden konuştuk. Bunu gördük de maçta yani. O takedown savunmasını yapmak zorunda aynı zamanda. Yani çok geniş bir konu tabii ki. Bu şekilde de o endişeyi yaratarak da rakiplerin vuruşlarını da bozuyor. Hani bir güreşçinin daha iyi striking vuruşlar kullandığını görebiliyoruz. Çünkü rakibin aklında hep şey var. Yere gidecek miyiz? Takedown geliyor mu? Düşüncesi var. Bu şekilde de bozuyor. Hani şunu da ekleyeyim. Kurallara avantaj sağlıyor dedik. Kuralların yıllar içerisindeki gelişimi de güreşçileri biraz avantajlı kıldı. Aslında UFC, hani MMA diyeyim genel olarak. UFC tabii ki bir numaralı organizasyon ama başta hiçbir kural yoktu. Yerde diz de atabiliyordunuz rakibin kafasına. Ama bu kurallar da değişti. Hem de başlarda değişti. UFC 28'de değişti. Yerde artık rakibin kafasına diz atamamaya başladınız. Yani dolayısıyla takedown'a gitmek daha kolay bir şey haline geldi. Yani bir diz tehdidi yok. Hani gibi yerde ya da bir güreşçi sizi kontrol ederken hani dizle kafasını bulamıyorsunuz. Hani güreşçi için de belki yer yer bir dezavantaj gibi görülebilir. Hani böyle kural değişiklikleri de buna neden oldu ama bunun da nedeni tabii bu sporu, MMA'yi bir kabul ettirebilmek de Amerika'da özellikle. Dolayısıyla bu kurallar yapıldı. Bunlar da bir fark yarattı.
Buradan
Yani güreşçilerin avantajına pek çok şey var. Öyle söyleyebiliriz. Ama bütün bunlar bence güreşçiler sıkıcıdır yani düşüncesini getiriyor olabilir ama bence çok haklı değil. Yani çünkü hani İslam'ın güreşini işte Dustin maçında gördük. Bir tane bir hareket yaptı. Basit bir hareket aslında güreşte. O bacağını salladığı hareket. Yere aldı, oradan bitirdi. Bunu gördük, mest olduk. Habib'in domine edici güreşi, Hamzat'ın domine edici güreşi. Hani bunlar çok keyifli. Tabii sadece kontrol amaçlı güreşi kullanan, maçı bir nevi boğan dövüşçüler de sıkıcı olabiliyor. Yoksa güreş kabahatli değil. Güreş çok önemli bir spor. Ondan da keyif almak lazım. Bir sonraki soruya geçmeden önce bir hatırlatmamız daha var. Hafta sonu güzel maçlar var. S Sport Plus'ta yine bir Fight Night olacak. UFC'de Alex Perez'le Tatsuro Taira karşı karşıya gelecekler. Bu süper gece pazar 05'te anakart S Sport Plus'ta olacak. Ayrıca bu gece 13 Haziran gecesi 00.30'da PFL var. Valentin Moldavski Linton Vassell kartını alt karttan itibaren vereceğiz S Sport Plus'ta. Ve cumartesi günü güzel bir boks gecesi var. Chris Billam-Smith'le Richard Riakporhe dünya şampiyonluğu için karşılaşacaklar. Cumartesi 20.30'da. Bu maçları S Sport Plus'ta izleyebilirsiniz. Knockout koduyla da ilk ay 29.99 olmak üzere üye olabilirsiniz S Sport Plus'a.
Boksla alakalı merak edilen konular da var tabii. Bunlardan bir tanesi de bu federasyonlar ve bunu UFC'den ayıran da belki birçok federasyon olması boksta. Bununla alakalı Oktay Bey'in bir sorusu var, hemen okuyayım. Boksta WBA, WBC, IBF, WBO, IBO gibi üst düzey şirketler var ve bu şirketlerin birçok şampiyonu var. O yüzden tek bir şampiyon olması isteniyor. Eğer MMA'de UFC statüsünde şirketler olsaydı aynı durum orada da geçerli olur muydu? Buradan yola çıkarak bir karşılaştırma yapabilir miyiz?
Yani burada yapılar çok farklı. Yani bir karşılaştırmadan önce yapıları biraz anlamak lazım belki de. Yani UFC Ve WBC, WBA, WBO, IBF aynı şey değiller. Bokstaki yapı aslında pek çok spor organizasyonundan daha farklı. Yani bunlar büyük organizasyonlar. Bu saydığımız 4 büyük organizasyon, işte az önce de saydım. Senin de saydın. Promotion tarafı bunlarda yok aslında. Promotion ve organizasyon diye ayırabiliriz. Promotion tarafı bu işin bokstaki promosyon şirketlerinde. Yani onlar nedir? İşte Top Rank, Matchroom, Golden Boy gibi şirketler. Ama UFC bu ikisini birden yapıyor gibi bir yapısı var. Yani promosyon şirketi aynı zamanda, hani promosyon şirketi nedir? Maçın tanıtımını yapar, maçı harlar, maçın reklamını yapar, maçın daha fazla izlenmesini sağlayan işleri yapar. Aynı zamanda dövüşçüleri vardır. İşte anlaşmalı bir şekilde. Bokstan bahsediyorum. UFC de bunların hepsini yapıyor. Aynı zamanda kendisi bir medya şirketi. Prodüksiyonu da kendisi yapıyor. Organizasyonel yapısı da WBC, WBA, IBF ve WBO'daki gibi organizasyon yapısı da var. Çünkü kendi sikletlerini kendi belirliyor. Kendi şampiyonlarını, maçlarını kendi belirliyor. O yüzden aslında ikisine birden benziyor. Ama bu UFC'yi ayrı kılan bir şey değil. UFC aslında yapı olarak biraz daha NFL'e, NBA'ye daha fazla benziyor. Yani daha modern olduğunu söyleyebiliriz bu açıdan. Yani boksun yapısı biraz daha farklı diğer spor organizasyonlarına göre. Bu biraz kafaları karıştırıyor. Bokstaki WBC şampiyonu WBA şampiyonuyla maç yapıyor. Bu dört organizasyon da birbirini tanıdığı için bu olabiliyor. Ama UFC şampiyonu Bellator şampiyonuyla maç yapabilir. Bunun örneklerini gördük. İşte Rizin'le Bellator arasında gördük. Eskiden Legacy ile RFA arasında görmüştük. Sonra birleştiler. Hani bu tür şeyler olabiliyor ama UFC buna yanaşmıyor zaten. Hani olabilir ama bokstakinden bu manada daha farklı bir yapı. Bir de komisyonlar var tabii ki. Hani komisyonlar asıl işte güvenlik olarak, sağlık olarak ya da Amerika'da değilse tabii ki federasyonlar. Onlar o yönetici tarafını yapıyor. Ama bu WBC, WBA, IBF, WBO bunlar daha kendi sikletlerini oluşturuyorlar. Kemer maçlarına karar veriyorlar. Hani kuralların da içerisindeler ama komisyonlarla beraber, onlarla beraber tamamlayıcı bir şekilde varlar aynı zamanda diye basitçe anlatmaya çalışayım. Bilmiyorum oldu mu? Yani çünkü çok karışık yapılar.
En basiti böyle olur da. <laughs> Başka bir konuda tabii ki Türkiye'de en çok konuşulan MMA dövüşçülerinden biri Kaan Kazgan. Kendisi normalde 31 Mayıs'ta Alkayış Fighting Championship'te dövüşmesi planlanıyordu. Tabii talihsiz bir hastalık geçirdi. O yüzden dövüşemedi. Ama o katıldığı etkinlikte de çok tatsız bir olay yaşandı. Genel olarak çok gündemdeydi bu konu. Sen nasıl yorumluyorsun?
Yani son onunla ilgili haberi verelim. Hani yorumlama kısmı, yani keşke böyle bir şey olmasaydı tabii ki. Hani olmaması gereken bir olaydı. Yani zaten hani MMA, dövüş sporları gelişim içerisinde bir sektör değil Türkiye'de. Hani bu tür şeylere bir manada yani hiçbir şekilde gerek yok. Antipati de çekiyor. Ve hani süreç hakkında söylenecek çok fazla bir şey de yok. Mahkemelik bir süreç. Yani adli artık yani hani sonuçta.
Hani bir organizasyonda birine bir şekilde fiziksel olarak saldırıyorsunuz. Yani bu kişiler hakkında bir adli süreç başlamış durumda. Dolayısıyla hani bunun kararı ne olur bilemiyorum. Ama şuradan bakmak da belki daha yapıcı olarak bir fayda olabilir. Yani bizde spor kültürü gelişimi biraz sıkıntılı. Özellikle dövüş sporlarında da öyle. Ya şeyi kaçırıyoruz bazen. Yani tamam bu bir spor. Hani bunu zaten bunun için bu programları yapıyoruz, ediyoruz. Ama aynı zamanda bu bir eğlence sektörü olması lazım. Sportif olarak baktığımızda hani o eylemi yapanlar işte Kaan'ın daha önce yendiği bir isim. Yani bunda bir kabahat yok. Yani kaybedersin, öğrenirsin. Hani sportif olarak hani böyle bir yaklaşımın olması daha sağlıklı bir şey. Hani onu oradan geçtikten sonra bu işin eğlence tarafı, ya şu şey eğlenceli değil yani. Hani şu durum eğlenceli değil. Hani biz eğlenmeye çalışıyoruz. Biz de eğlenmesek aslında hani bu programları yapmanın da çok fazla bir manası yok. Bu taraf da hani Türkiye'de o kadar da anlaşılmış değil bana kalırsa. Herkes birini tutuyor, bir dövüşü tutuyor. Bu da normal. Ama eğlenmeyi burada es geçmemek lazım. Yurt dışında, Amerika'da gördüğümüz hani daha çok UFC programı yapıyoruz. UFC ile ilgili programlar yapıyoruz. Hani bu konuda da biraz eleştiriliyoruz tabii ki ama ya hikaye daha fazla orada, daha fazla takip edilen şey orada. Ya bu sırf sportif olduğu için değil. O eğlence sektörü hüviyetini, kimliğini karşıladığı için orada. Yani o yüzden hani biz de oradan eğlendiğimiz için bence pek çok seyircimiz de öyle. Dolayısıyla hani buralardan yapıyoruz. Türkiye'de de bu manada gelişmesi lazım ama yıllar alacak bir süreç belki de.
Son konumuz da Jake Paul, Mike Tyson gündemiyle alakalı. Normalde Temmuz'da gerçekleşmesi planlanan karşılaşma Mike Tyson'ın rahatsızlığı nedeniyle 15 Kasım'a ertelendi. Ama şimdi son olarak çıkan haberlerde o ilk planlanan tarihte Jake Paul'un bir araya maç aldığı söyleniyor. Mike Perry ile karşılaşması gündemde. Yani bu nasıl bir karar aslında? Bu doğru bir tercih mi? Araya bir maç almak. Ama Mike Tyson maçı da tabii çok tartışılıyor. Genel olarak sen ne düşünüyorsun abi?
Sen ne hissettin Mike Perry?
Bu arada Mike Perry bence çok riskli bir tercih yani araya o maçı alacaksan.
Ama heyecanlanmadın mı?
Evet, daha güzel bir karşılaşma bence Mike Tyson'a kıyasla.
Mike Tyson'dan mı? Ama Mike Tyson da çok ilgi çekiyor tabii ki ama ben de heyecanlandım. Yani Mike Perry bir de bare knuckle yapsalar yani çıplak elle mükemmel <laughs> mükemmel olur.
Evet, süper olur.
Yani bir şekilde Jake Paul'un yenilmesini istiyoruz değil mi? Yani hani herkes istiyor.
Hemfikiriz o konuda.
Ve bunu yapabilecek bir isim olması Mike Perry'nin yani ilgimizi alakamızı daha arttırdı, heyecanlandırdı. Resmi olarak açıklanmadı dediğim gibi. Umarım olur. Yani onun için de şöyle konuşuluyor. 20 Temmuz'da ya tamam Mike Tyson ülserden dolayı o maç ertelendi 15 Kasım'a. O maç olacak. Netflix'te yayınlanacak. Ama 20 Temmuz'da alt kart vardı. İşte Amanda Serrano, Katie Taylor. O maç da resmi olarak 15 Kasım'a atılmış gözüküyor ama başka maçlar da var. Oradan dolayı gelen bir yükümlülük var deniyor. Yani dolayısıyla o 20 Temmuz'dan hani vazgeçilmemeye çalışılıyor gibi bir durum söz konusu sanırım. Yani bu iddia olarak bu şekilde söyleniliyor. O yüzden de Mike Perry, Jake Paul 20 Temmuz hani Argüman daha kuvvetleniyor yani o maçları da kurtarmak, onlardan doğan yükümlülüklerden de kurtulmak belki de. Ama bu tabii ki hani bir iddia olarak geliyor. Ama işte Mike Perry eşleşmesini kuvvetlendiriyor. Umarım olur. Ya sportif manada da umarım olur. Mike Perry'nin BKFC'de yaptıklarını biliyoruz. Hakikaten bir bare knuckle efsanesine dönüştü Mike Perry. Ve eldivenleri de eline takınca çok da fazla bir şey değişmeyecek Mike Perry'de. Yani sonuçta yine boks yapacak. Ama dediğim gibi keşke Jake Paul'la çıplak el boksu yapsaydı ama Jake Paul o işe yanaşmaz tabii ki. Yani bu maç da çok satacak bir maç. Çok ilgi çekecek bir maç. Umarım olur diyeyim. Mike Tyson maçı zaten hani olacak 15 Kasım. Mike Tyson'a doktorlar hani onu da söyleyelim. Hafif idman yapabileceğini söylemişler bu ülser sorunundan dolayı. Hani kısa bir süre sonra ama full idmana geçebileceğini söylemişler. Mike Tyson da iyi. 15 Kasım'a bakalım. Sağlığı izin verirse o maçı göreceğiz gibi geliyor. Ama Serrano Katie Taylor maçını da hatırlatalım tabii ki. O kartta olacak yine. Şunu da ekleyeyim bu arada. Hani hazır olabilecek maçlara geçtik. UFC 303 konusunda da Ariel Helwani en son işte bir yedek rakip aranıyor. Conor sakat mı değil mi? Bunu kurtarabilecek bir eşleşme aranıyor. Herkes aranıyor. Yani şu anda işte menajerler, promotörler gibi bir şeyler söyledi programında. Ama promoyu da bastılar. Yani orada da işler biraz karışık gibi gözüküyor Ariel Helwani'nin dediklerine baktığımızda. Ama bir resmi açıklama yok UFC 303 için. Ben hala umudumu koruyorum.
Her hafta farklı bir şey söylüyoruz artık ama bunun da kaynağı tek bir kişi olduğu için biz de ne diyeceğimizi şaşırdık o yüzden.
Bir tek Helwani konuşuyor bu arada.
Evet işte onu bekliyoruz sadece.
Başka kimse de konuşmuyor.
Bizim de diyebileceğimiz çok bir şey yok o yüzden. Evet abi, böylelikle konularımızı tamamlamış olduk bu haftalıkta.
Evet, ağzına sağlık Kerem.
Senin de.
Evet, böylelikle bu bölümde geride kalıyor. Abone olmayı, likelamayı unutmayın diyelim. Sorularınızı ve yorumlarınızı da aşağıya bekliyoruz. Fight Digitale'de böylelikle S Sport Plus'ın sunduğu birebir programının sonuna geliyoruz. Bir başka programda 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sundu.